Farkındalık nedir? Halka sorduk. Farkındalık nedir?
Bir şeyin farkında olmaktır. Ee, başka bir şey.
Farkındalık birçok şekilde ele alınabilir. Hani hayatın farkına varmak, yaşadıklarının farkına varmak, fiziğinin farkına varmak. Hani o şekilde düşünebilirsiniz üç etapta.
Bilinçli olmak, yani her şeyin e, bilgisinde olmak ama ezbere değil. Yani sindirilmiş bilgi olarak. O anlamda.
Farkındalık bir şeyin, yani uyanık olmak, bir şeyden haberdar olmak, her zaman her şeye hazır olmaktır.
Farkındalık, e, yaşadığınız dünyanın içinde neler olduğunu anlamak.
İnsanların kendisinin e, dinç, iyi, sağlıklı, kilolu, kilosuz, eksik görmesidir bana göre.
Kilolular kilolu olduklarının farkında mıdır?
Bence farkındadırlar. Çünkü en büyük sorunları odur.
Farkında değil çünkü onu, farkında olsalar çok yemezler. Kilolu da olmazlar zaten.
Ee, yani farkında olabilen var, olamayan var. Yani şeye bağlı. Yani görmek istediğine bağlı insan. İnsan sadece görmek istediğini görebilir.
Bence değiller. Hatta tam güzel bir soru sordunuz bana. Ben bu konudan çok muzdaribim. <laughs> Herkes bana çok zayıfsın, işte kilo al, kilo al diyor. Bence Türk insanı kilolarını vermeli.
Mutlaka farkındalardır. Yani her insan sokağa çıktığı zaman kendi ölçüsüyle dışarıdaki insanların ölçüsünü e, fark ediyordur.
Bilinçli olarak da davranırsa zayıflatır.
Farkındalık zayıflatır mı?
O kişiye göre değişir. Eğer e, bir çabası varsa olabilir.
Yani zayıflatır. Formunda olan bir insan gördükten sonra siz de ona özenirsiniz. Ondan sonra farkındalık başlar yani. Zayıflamaya başlarsınız.
Ee, yani neyin farkındalığı zayıflatır mı? E, kilo, kilolu olduğunuzun farkında olduğunuzda tabii ki bundan rahatsız olursunuz. E, zayıflamak için en azından e, yani beyninize bu programı yerleştirdikten sonra her şey kendinden gelir. Yani bu anlamda doğru.
Tabii ki zayıflatır. Yani önce zaten bunun farkında olmalısın. Yani kilolu olduğunu, <clears throat> sağlıksız yaşadığını, spor yapmadığını, e, sağlıksız beslendiğinin farkına varırsan tabii ki kilo da verirsin. Her şey de olur.
Eğer e, bunu istiyorsa tabii ki.
Farkındalık e, o kişinin e, kendisine kalmış. Azmederse zayıflatır. Sokakta bir sürü kilolu insanlar var. Kilolu insanlar zayıf insanları gördüğü zaman ister istemez etkilenecektir. Kendisine biraz daha dikkat edip spor yapacaktır. Zayıflayabilecektir.
Ee, kilolu ve bağımlılıkları olanlar ne tür farkındalık tekniklerini uyguladığında farkındalıklarını kazanırlar?
Ee, çevrelerini fark ederek kısacası. Onun tekniklerini hani e, kitaplar okuyarak, aynaya bakarak da onu keşfedebilirler yani kısaca. <laughs>
E, bu tamamen yani şeyle ilgili, kültürle ilgili bir şey. Yani siz e, gelişim programı ile ilgili, yani kişisel gelişim programları ile ilgili kitaplar okursanız gittikçe o konuda daha bilinçli olursunuz, daha farkındalıklı olursunuz.
Evet efendim. Şimdi e, bazı açılımlar var farkındalıkla ilgili.
E, o
Yani aslında girmek istemiyordum araya ama farkındalık kişisel gelişimle alakalı değil. Farkındalık taklit etmek değil. Farkındalık herhangi bir e, kişiyi özenmek, onu kendine çağırmak veya spor yapmak, diyet yapmak değil farkındalık. Farkındalık kendinizi izlemek. Sadece izlemek. Kendinizi, düşüncelerinizi, inançlarınızı, beslenme alışkanlıklarınızı, imajınızı, sağlığınızı, kıyafetlerinizi, yaşamınızı, yaşam kalitenizi, yaşadığınız yaşamı, durduğunuz ve geldiğiniz noktayı izlemek. Bunun için bir kişisel gelişim, bir kitap, bir herhangi bir şey almanıza, gelmenize, herhangi bir e, konu hakkında kendinizi geliştirmenize veya spor yapmanıza gerek yok efendim. Oturacaksınız evinizde veya aynanın karşısına geçeceksiniz. Kendinizden konuşacaksınız. Ayna ayna söyle bana şişman mıyım? Ayna ayna söyle bana nasıl görünüyorum? Ayna ayna söyle bana neden kilo aldım? Ayna ayna söyle bana yaşamım nasıl? Ya da astral teknikleri var. Zihin olarak canlandırma yaparak yukarıdan bütün bir hafta ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz, nasıl geziyorsunuz, nasıl yaşam sağlıyorsunuz kendinizi seyredeceksiniz. Ya da düşüncelerinizi deftere kağıda yazıp nasıl bir hayatın, gerçek bir hayatı yaşadığının ve bulunduğunuz duruşu seyredeceksiniz. Farkındalık için bana da gerek yok, başkasına da gerek yok. Kendiniz de kendinizi seyredeceksiniz, izleyeceksiniz. Devam edelim.
alana yönelirsiniz. Ondan sonra beyniniz de ona göre şekillenir. Yani tamamen yönelimle ilgili ama yönelimin tabii kültürle, bilgiyle de ilgisi var.
Ee, yani ilk önce zaten aynaya bakmakla başlıyor. Bence bir aynaya bakarlar. Sonra e, tansiyon, neden mesela yataktan kalkamıyorum? E, niçin işte rahat yürüyemiyorum? Neden bacaklarım ağrıyor?
Çok güzel soru.
E, neden mutsuzum? İşte bunlar zaten e, bunlarla farkında olması gerekiyor insanın. E, daha sonra bunları üzerinden atıp e, daha az yemek, daha sağlıklı yemek, işte e, spor yapmak Bu şekilde oluyor yani.
Evet.
E, mesela e, kilolu olanlar zayıf insanları gördüğü zaman yemesine, içmesine, sporuna dikkat edecekler. E, o şekilde bağımlılık olanlar da alkol, içki, sigara gibi olan şeylerden uzak duracaklar.
Mesela hangi teknikleri uygulayabilirler?
E, mesela alkol alanlar e, alkol almayanları e, örnek alacaklar. Spor yapacaklar, koşacaklar, yüzecekler. E, spor teknikleriyle, arkadaş çevresiyle alkol ve sigaradan uzaklaşabilirler bana göre.